Evet sevgili dostlarımız, herkese merhabalar diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Şimdi e, bugün e, komşularımızdan e, bir arkadaşımıza arpa ekmeye geldik. Malumunuz e, demiştik daha öncelerde kar yağmıştı. Kar yağdığı zaman e, bizim tarlalardaki işlerimizi biraz yapamadık. Yapamadığımız için e, yani fırsat gözlemliyoruz şu anda. O yüzden ilk fırsatta arpamız, buğdayımız, sarımsağımız, yulafımız ne gerekiyorsa ekmemiz, biçmemiz gereken şeyleri şimdiden tarlanın durumuna göre, havanın şartlarına göre ekmeye başlıyoruz. O yüzden şimdi bugün komşularımızdan bir arkadaşımıza arpa ekmeye geldik. Onun için e, arpa ek, ekim işlemleri yapıyoruz. E, şu anda burada üşüdük. Üşüdüğümüz için de şöyle tarlanın durumuna göre e, arkadaki ekipman demiştim işte o zaman gazı yağı, kurum kullanabiliyoruz demiştim. Şimdi de tezek kıranla e, o arkadaki görmüş olduğumuz ekim aleti tezek kıran diye geçer. Rotitil yani. E, şimdi onunla bugün ekim yapıyoruz. E, bu tarlanın şekline, havanın durumuna göre değişkenlik gösterebiliyor. Şöyle burada ateş yaktık. Üşüdük sevgili izleyicilerimiz. Ee, gerçekten de havası çok soğuk. En azından bir ateş azıcık olsa iyi oluyor. Gerçekten de havada kuru bir ayaz var böyle. Güzel esiyor. Bugün de yapmış olduğumuz işlemlerde bunu yapıyoruz. Bunu paylaşayım dedim. Dediğimiz gibi sevgili dostlarımız, günlük yapmış olduğumuz yaşantı şartları içerisinde önümüze gelen işlerimizin hangisi varsa onları sizlerle paylaşmaya özen gösteriyoruz. Sizlerle buluşturuyoruz inşallah. Aslında burada şimdi bir çay olsa iyi giderdi ama közün üzerinde falan. Şimdi burada havada gerçekten de soğuk. Fazla, o yüzden çayla falan uğraşacak zaman değil şu anda gerçekten de. İşimizi bitirip evimize gitmemiz lazım. Hava gerçekten de soğuk.
Evet sevgili dostlarımız, biz ekiyoruz. Ekiyoruz. İnşallah Rabbim hayırlısıyla biçmek, mahsulümüzü almak nasip eder. Biz sadece ekiyoruz ama kendimiz bunları yemiyoruz. Sizlerle de bunu buluşturuyoruz. Rabbim ekmiş olduğumuz, ekeceğimiz bütün mahsulümüzü güle güle yedirmek, hepimize, cümle cemaat, hepimize güle güle yedirmek nasip etsin inşallah diyoruz. O yüzden sadece ekip biz yemiyoruz sevgili dostlarımız. Biz üretiyoruz ama bütün tüketicilerimizle buluşturmaya gayret ediyoruz. İnşallah Rabbim hepimize güle güle yemek nasip etsin diyelim. Şöyle etraf e, yeşillenmeye artık yavaş yavaş başlıyor ama dediğim gibi havalarda daha ısınamadığı için çok etrafta yeşillik yok. Ancak bir böyle işte ekin tarlalarında e, dıştan ekilen yerlerde, bir de yonca tarlalarında yeşillikler var. Daha yeşeren, yeşeren hiçbir taraf olmadı daha. O yüzden daha yeşillik yok. Şu anda paylaşmamız gerektiği kadarını paylaşabiliyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, arpamız yetmedi tarlaya. Hacım bize arpa getiriyor minibüsle. Hacıma siparişi verdik. Onu bekliyorduk o arada. Ben de o arada hemen böyle dedim videoyu paylaşayım. Eksik kaldı ekerken. Fazla getirmemişiz. Yetmedi. Gel hacım gel. Tamam hacım.
Evet sevgili dostlarımız, daha önceden size hünüyle ekim işlemlerini göstermiştim. Görmeyenler varsa diğer videolarımdan bakabilir. Tekrar onu çekmeye gerek yok şu anda. Zaten gerçekten de havada çok soğuk. Ellerim de üşüdü. Şöyle azıcık da olsa bugünlük de bu videomuzu böyle hem paylaşayım hem de ne yaptığımızı göstereyim diye bu şekilde bir video atmak istedim. Ee, o yüzden e, sevgili izleyicilerimiz, Hacı emmi götürmüştü bizim arpamızı. E, onu biz hünüye koyduk. Hünümüz bu bizim. E, bilenler vardır illaki, bilmeyenlere de tanıtmış göstermiş olalım şu şekilde. Evet, hünümüzü de şöyle göstermiş olalım. İçindeki arpayı da göstermiş olalım. Ee, traktörde az önce arpayı koyarken gösterecektim. Videoyu çekemem. Hacı da yaşlı, şey yapamaz. Tek başına koyamaz diye. Ona yardım ederken o ara videoyu çekemedim. Hacı emmi orada minibüsle gidecek şimdi. Bu şekilde sevgili dostlarımız, ekmeğe, biçmeye özen gösteriyoruz. Elimizden geldiği kadar emeğimize, ekmeğimize dikkat ediyoruz. İnşallah Rabbim bütün reçber çiftçilikle uğraşan kardeşlerimizin hepsinin emekleri, vermiş olduğu hizmetleri kolay gelsin diyoruz. Başka şekilde diğer tabii ki de emek veren, çalışan, bütün gücü yetip de sağlığı sıhhati yerinde olup da çalışmaya müsait olan arkadaşlarımızın hepsine bütün işlerine kolaylıklar diliyoruz. Sevgili dostlarımız bu şekilde. Ee, şimdi az sonra da başka bir komşumuz aradı. Geçerken benimkindeki ve dedi. Oraya doğru giderken de videomuzu e, orada da gösteririm. Bu şekilde sevgili izleyicilerimiz, biz devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarımız, şöyle giderken hem videomuzu çekelim hem komşumuza, orada da ona yardım edeceğiz, başka bir komşumuza. Oraya giderken video çekeriz. Tarla kenarında soğuk demeden, kargış demeden emeğini, bütün alın terini tarlaya gerçekten de hizmet edip emek veren bütün eşimiz, dostumuz, komşularımız var. Hepsine Rabbim kolaylıklar nasip etsin diyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi orada da sarımsak dikenler var. Uzak kalıyor ama biraz da olsa gözükür sanırım. Burası biraz çamurmuş.
Selamünaleyküm. Evet, herkes tarlasının durumuna bakmaya geliyor. Buraya da bir komşumuz gelmiş. Herkes tarlasının durumunu kontrol edip sarımsağını dikmek için uğraşıyorlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Abi kolay gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi orada da bir kafile var. Orada da köylülerimizin bir kısmı orada sarımsak dikiyorlar. Uzak kalıyor biraz ama ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ben de traktördeyim zaten. Evet. Bu da halam. Hala kolay gelsin ki.
Hoş geldin Sefer. Nereden gidiyorsun?
İyi arpa gibidim Seyim Bey'e.
Sen bekle.
Ha.
İyi.
Yalın uzun dedi, şey yapalım dedi de hem hünü de bizim koşmuş kendi ekelim dedik.
Ha, evet, ne diyorsun? İsini lazım oluyor valla.
Ha öyle, ne diyeyim. Şunda kim hala?
Rafet'i.
Bunlar Rafet kim mi? Ha, Rafet de bir şey ekeceksin. Şunu hünüyle gelmiş ekibe dedi. Oraya gidiyor.
Gördün mü? Ben seni bekliyorum demek orada.
Beni bekliyor, beni. Bir şey diyor mu?
Ne diyorsun, ne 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 diyorsun?
E vallahi yaramazlık yok.
Öyle lan, ne diyorsun lan? Yapacak.
Yani eniştem nerede?
Sarımsağa bakmaya gitti. Antalya'dan bir sarımsak, iki ton sarımsak lazım. Bir yerden bilmiyorum, bir yerden dediler.
İyi bakalım.
Sinan'ın varmış iyice bakın ona.
Tamam.
Ona bakmaya gitti işte öyle. Şimdi görüşürüz o da.
İyi o zaman. Ben de gideceğim zaten koya. Şunları şey ekivereyim de şunu falan koy vereceğim. Tamam hala, hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi ekin yemyeşil, çok güzel. Şu mevsimde yeşillik bulmak çok zor. Şimdi komşumuza, onun da bir şey varmış orada, onu ekmeye gidiyoruz. Şimdi ona eki vereceğiz inşallah. Üşümüş gibisin.
Evet sevgili dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi öbür komşumuza da o da yulaf ekiyormuş. Onu da yulafını tamamladık böyle. Şimdi buradaki işlerimizi bitirdik. İnşallah şu anda artık gideceğiz evimize. Hava gerçekten de çok soğuk. Evet, görmüş olduğunuz gibi hep herkes sınırlarda ısınmak için ne bulursa yakıyorlar. Çünkü gerçekten hava çok soğuk. Evet, devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi kargalar. Hemen ekim zamanı gelirler, illaki kısmetlerini, nasiplerini alır öyle giderler. Kesinlikle ekim zamanı kesinlikle kargalar gelir. Evet sevgili dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi orada da makineyle sarımsak dikimi yapıyorlar. Dediğim gibi herkes mevsimlerde tarlada e, elinden geldiği kadar hava şartlarının soğuk demeden işini yapmaya çalışıyorlar. Şu anda orada sarımsak dikimi yapılıyor görmüş olduğunuz gibi makineyle. Evet sevgili dostlarımız, şimdi sürpriz muhteşem bir konuğumuz geliyor, eniştem. Eniştem geliyor, tesadüf eniştemle karşılaştık yolda. Enişte ne ettin? İyi iyi, halamı gördüm ben orada. İyi hadi görüşürüz. Evet sevgili dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi eniştemde tesadüf karşılaştık. Evet sevgili dostlarımız, ee, videomuzu bu şekilde tamamlamış olalım. Bir komşumuz daha geliyor geriden. Videomuzu bu şekilde tamamlamış olalım. Ee, bu şekildeki videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hepiniz ayrı ayrı işleriniz kolay gelsin diyoruz. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden diyoruz.